Bu sesler de nereden geliyor ya? Aa, bir yerden tanıdık geliyor ya müzik sesi. Ay bunu Ahmet atmamış mıydı? Burada ne iş var bunun? Allah Allah. Buraya kim koymuş tekrardan? Ay buradan ses geliyor. Banyodan geliyor ses. Hii, kim var acaba? Uf, açayım bakayım kim varmış? Ay bu yine gelmiş Şibili Doğup. Ay senin burada ne işin var yine? Sen mi koydun bunu buraya? Hemen Ahmet e haber vereyim çocuklar haber vermeliyim. Ay Ahmet. Ahmet çocuklar. Çocuklar banyoda kim var? Tahmin edin bakayım. Şibili. Evet Şibili geldi. Nasıl şibili gelmiş? Doktor. Ya bu sefer tek gelmiş. Arkadaşını getirmemiş. Yok nasıl gelmiş o şimdi? Ya bilmiyorum seni şekerleri almış. Oraya koymuş şeker kutusunu. Çocuklar. Atmıştım ben onu çöpe. Ne olacak? Ya... Roy, baba atmadın, onları da aldı. Ben, ben koymadım, ben Gal atmıştım çöpe. Kesin bunlar koydu. Yok galiba ben, o aldı. Ben, koymadım. O almış koymuş olabilir Ahmet. Aman aman. Gelin ya. bakın, nasıl koyacağız ya biz onu yine? Ay bir görseniz bu, bir seferki daha çok çirkin. Ben ne? buraya koymadım, ben çöpe atmadım. Biz de koymadık. Dur dur bir dakika, ne tuvaleti ya? Evet Ahmet. Mi şimdi? Evet içeride. Galiba bunu kendisi koydu. Bir bakalım gel bakayım. Çekin şöyle kenara durun. Gel bakalım gel bakayım Ben... Gir G bakayım. Demir, dam dam Orada mı? Bak sesleri duyuyor musun? Demir, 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 demir. Nasıl bir koku ya? Ahmet gördün mü? Bak bak ç ne yapıyor kafasını. Bak bak çıkartıyor. Ne kadar çirkin. Ay dağır, pislik ya. Kapat ha, kapat. Ya. kapat Çocuklar Ahmet. Evet. Plan kuralım gelin. Bir bak, plan. Plan. Vallahi, Hadi gelin şuraya bakayım. Karşıma geçin. Ne kurabiliriz Ne yapabiliriz? Düşünün bakalım. Buldum. benim kim? Lan dolmuş. Hayır, Hülusi. Hülusi. Girme Hülusi. Hülusi. girdi. Aa, girdi Hülusi. Ahmet, ah, içeri girdi Ne yapacağız? Ya Abine bu çocuklar neden söz tutmaz böyle ya? Şimdi, top, şimdi onu ne yapıyor Allah bilir. Anne bak açılmıyor. Dur kızım bir dur Onu ya. açamayacağız da bir plan düşünmemiz lazım hadi. Ne yapabiliriz Ahmet had düşün düşün. Aa, evet. Bizim arkadaşımız kimdi? Goril. Onu çağıralım. Anca onun hakkında bizim güzel hadi. Arkadaşımız tamam el tutuşalım o zaman çağıralım. Goril şey arkadaşımız. Yani. Açıyorum. Goril, goril. Gel buraya. Hadi. Evet, arkadaşımız Goril geldi. ay Ya bu Ama, biraz yaşlanmış mı? O, o, o. Uzun süre görmediğimiz için kullanmış bayağı ya. Geçti yoksa ne? Aa, hoş evet, geldin. Gel, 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 gel. İş bulduk. Ne oldu beni dedin? çağırdın? Şimdi de Hulusi'ye <laughs> silah alıp onu kurtaralım. Ya öyle mi? Kesmiyor. Tamam evet. tamam, o benim işim. Kurtarırım tabii ki. Ay şu şimili toplar da hiç sevmiyorum ya. Her yerden çıkıyor. Yalnız içeri çok kötü kokuyor. Çok kötü aynen. Polisi oradan çekip alalım. Onları şuna hap, hapsedeceğiz tamam mı? Olur olur o benim işim. Çekilin bakalım şöyle kenara da geçeyim. Yoksa siz ezerim ha. Bütçem büyük benim. Hadi bakalım gireyim şuraya da. Ama beni gittir de öyle gireyim. Giremiyorum yaşlanmışsın. Hadi, Hadi. vur bakalım. De oradaymış la. Fatma, Fatma Hulusi kaldı. Hulusi çağır çıksın. Aç aç kapı hemen çıksın. Gel Hulusi, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Kapat kapat ikisi bir dövüşsünler bakalım kim kimi yenecek tamam mı? Hadi Ahmet elindekini yapacak mısın? İçini hapsedecek ki goril. Hadi bakalım. At bakalım. Oo tamam. Ay kavga ediyorlar. Evet. Hey, bekleyelim bakalım. <laughs> ha, goril. Galiba goril yok edecek. Aynen öyle. Hey, çocuklar duyuyor musun siz? Siz bakalım açayım mı kapıyı? Aç bakalım Açık gitti. <laughs> gitti galiba açın bakalım. <laughs> Gitmişmiş mi Şibili? İkisi de gitmiş. İkisi de mi gitmiş? Evet. Aa bunun diyor bak bunun içine hapsolmuş. İkisi de mi hapsolmuş? Ya var gori çıkarak. Ay goril, ay, goril çıkarak. bizim gori mi hapsolmuş? Ha gori çıkarak mı baba? Yapartma. Tamam orada içeri de çıkartalım gelin. Bir daha ben bizden habersiz tuvaletine gitmiyorsun. Bir daha söz tut. Lambana örtün gelin. Hadi geçin oh, bakalım. O daha dönüyor. Da, Aa içinde. Ay kalkın, diyorlar içinde. tut tut tutun tut tut. Ay tut çocuklar tutun. Ay kaçmasın tekrardan. Çıkmasın çıkmasın. Aa görüyor musun şunu yaramazlığına Azıcık açayım bizim arkadaşımız çıksın. Hadi bakalım. Hadi. Çık koru. Ah, ne oldu Ahmet? Ne oldu? Hayır. goril çıktı da o Şibili şibili top oraya. çıkacak. Kapat, kapat Hadi çocuklar kapatın şibili top Aa. çıkacak. Oh. Kapattı. Ah, tamam. Ahmet goril orada çıktı bak. Ay gorilciğim hoş geldin tekrardan. Şey... Ne yaptın? yedi değil mi? Onu hapsettin. Aa. Aa. Şimdi benim işim bitti. Şimdi gidiyorum. Hadi tekrardan beni yollayın bakalım. Hadi bay bay goril. Hadi bakalım.